Tamam başkan, başladık. Ne haber?
<laughs> İyi. Senden de abi.
<laughs> İyi, ne olsun ya. İşte yardırıyoruz bildiğin gibi.
Şimdi şey, konuk mu oldum abi?
Bu özel bir playlist yapacağım. Burada bizim organizasyonun toplantılarını yapacağız böyle. Başka hani sonradan gelenler olursa onlar da toplantıya girebilecek. Onu ayarlarız, duyururuz falan. Hatta bir tane hani Discord server da açalım diyorum.
<laughs>
O nasıl oluyor bilmiyorum, hiç bakmadım da.
Ya bu çok değişik işler yapıyorlar o Discord zımbırtılarında ya. Yok yetkilendirme, yok verify bilmem ne falan.
Yani biz iyi. Ya canım, hani bir yerimiz olsa yeter hani o kadar şimdilik.
<laughs>
Hani bir tane Slack var da hani Slack şey yapacak. Aha, benim şarj bitiyor bu arada. O zaman ben bir müdahale ediyorum. Bir pause'luyorum, geliyorum abi.
Mikser bulalım abi.
Kayda başladım herhalde. Mikser mi?
Hı hı.
Ya bir arkadaş mikrofon verdi. Bir arkadaş kamera yolluyor. Hani şey olmak istemiyorum. Ya böyle hani YouTuber'ım diye başlayıp önce ekipman alıp sonra hiç video çek.
Patla.
<laughs> Mikrofonu veren arkadaş dedi abi çok iyi yapıyorsun, sen şey yap, sonradan ekipman. E tabi abi bu işte yani benim 2 ay sonra bu işe belki patlayacak, hiçbir şey yapamayacağım falan. Ufak ufak başlayalım. Bu arada kendimizi tanıtalım ya.
Başlayalım.
Kimsin lan?
Ney? Ben Anıl.
Anıl benim kuzen.
Şey
Ben de Şevki. Daha sonra bir tane de kendimi tanıtan bir video yapayım diyorum Anıl.
yap abi. Şey LinkedIn'e falan açarsın. İşte bunları bunları yaptım. Şurada böyle şeyler oldu falan.
Neyse şimdi ben sana başlayayım. Bir iki bir şey göstereceğim. Bakalım. Şurada abi ha, bir tane organizasyon açtım ben.
Hı hı.
Bunu yapabiliyor musun? Hani ben bu paralı diye biliyordum ama open source'ta takılabiliyor musun böyle abi? Açmama izin verdi. Şuradan sana tekrar davet yollayayım.
Yani şey private'a çekmezsen abi muhtemel yapmana izin verir.
Galiba birkaç tane de private açtırıyorlar. Ama şeyleri yapamıyorsundur. İlla bir şeyler eksiktir abi. Bak, pending invitations diyor. Birkaç kişiye yollamışım.
<laughs> Kabul et.
Ya
Aa bir dakika. Turkish Gekko mu abi?
ha, bunu nasıl ben tekrar şey yapıyorum?
E, tamam. Tamam tamam dur. Ya, buldum. Çözdüm.
Invite. Bu.
E çok iyi. Ne bu şimdi?
E.
Şey 2-3 tane reponun birleşmiş hali mi bu?
Aynen aslında burada biraz daha hani bir gruplamış oluyorsun. Şurada ben iki tane açtım.
Hı hı.
Burada şeyde yapacağız şimdi. Buna bir video çekeceğim zaten. Mesela Binance'i ayrı repoya aldım. Bunu şeyin içine import edebiliyorsun abi.
Deyiver. Diğer repodan bunu çekebiliyorsun.
Ha, bu oraya linkli yani. E, çok iyi.
Yani şöyle söyleyeyim, kütüphane gibi koyuyorsun abi. Şu şekilde de yükleyip senin environment'ın içine atıyor. Böylece biraz daha modüler bir yapıya gidebiliriz.
Hı hı.
Biz şirkette de böyle yapmaya başladık. Şey yapıyorsun, şurada init'in içinde import ediyorsun. Bunu adam her yerden çekip kullanabiliyor kütüphane olarak. Anladın? Bu tarz gidelim.
Anladım abi. Çok iyiymiş.
Şimdi şeyi de soyutladık buradan. Signal Prophet modelini de burada soyutlayacağım. Burada bunu eğitip daha sonra export etmemiz lazım kullanabilecek halde.
Hı hı.
Sonra da hani başka bir tane yönetici servis olur. O da bu export edilen modeli kullanır. Şeyi mesela Telegram'a atar mesajları. Bir de buna Telegram'a atma ekleyelim.
Hı hı.
Sonra Telegram grubu oluşturur. Orada da bir topluluk oluştururuz. Hani bu tarz gidelim diyorum abi. Şimdi benim hedefim şu bot serisini bitirmek.
Hı hı.
Orada bir playlist yaptım. Onları...
1 2 3 diye gidiyor. Onu şey mi tamamlıyor? 8'e falan mı tamamlıyor?
He. Vallahi kaç olur bilmiyorum abi. Hani şeyde büyük video çekmek de çok zor. Orada yani hem editlemesi zor hem sürekli aynı konu hakkında konuşması, hazırlanman gerekiyor çünkü.
Niye?
Hani öyle çat çıt şeyden hani kafadan çekemiyorum abi şu an.
Hı.
Ne konuşacağımı planlamam, videonun yapısını falan planlamam gerekiyor.
Tamam.
Öbür türlü çünkü şey olur. Kötü olabilir. Şu an bile anlaşıldığını düşünmüyorum ben hala. Çünkü çok insanların bir şeyler bildiğini varsayıp anlatıyorum ben büyük ihtimal. Ama biraz da şey olsun istiyorum. Çok da hani böyle noob iş olsun istemiyorum. Orta ve ileri insanlar gelsin hani.
Bilmeyen adam gelmesin.
Şimdi pazartesi eski iş arkadaşlarımdan gençler var. Onlarla görüşeceğim. Onlar da bu işe girmiş. Videoyu yolladım ona, bak ben böyle bir şeye başladım. Aha abi biz de bunu yapıyoruz. Tamam dedim, güçlerimizi birleştirelim.
<laughs> Yalnız abi bir şey söyleyeyim.
Burada bir playlist oluşturdum yani.
Yanlış bilmiyorsam YouTube'da abi 8 dakikadan kısa video yaptığın zaman reklam koyamıyorsun. Yani reklam geliri elde edemiyorsun o videolardan.
Ya şu an için öyle bir hedefimiz yok abi zaten. Sallıyoruz. Zaten reklam geliri elde etmek için 4000 saat izlenme yok. 1000 saat subscriber, 4 saat 4000 saat izlenme mi? Öyle öyle şeyler var tabii.
Hmm.
E tabii canım, öyle hani kolay değil şey. Ama hani bu uzun bir süreç. Ben bir ara zaten takılmıştım YouTuber'lık nasıl yapılır diye bir sene önce falan. Hani o zaman götüm yememişti. Şimdi hani yeni eve taşınınca kural koydum YouTube videosu çekeceğim diye ve direkt başladım, sıçarım. Kötü olursa. Sonuncu iyi oldu baya.
Sonucu güzel abi. O güzel güzel.
Kastımı.
E abi tamam. Neyi nasıl planlıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi mesela Service Binance REST abi. Bundan şey mi 5 tane daha yazıp işte Huobi yok. OKEx yok bilmem ne. Hepsi için tek tek böyle service mi yazacağız?
Aynen aslında bütün şeylere bağlanması lazım ama önce onu sonraya bırakalım diyorum ben. Önce bir şu sinyali alalım, Telegram'a basalım.
Hı hı.
Sonra onu yapana kadar zaten ben bir 3-5 video daha çekerim. Biraz zaman geçer.
Hı hı.
Oradan sonra hani topluluğun gücüne göre yöneliriz. Şimdi sen ne yapabilirsin onu konuşalım.
Hı
Abi bu bizim şimdi bu kodları bir yere deploy etmemiz lazım, tamam mı? Sürekli orada çalışacak şekilde.
hı.
Bu da cloud servislerden biri olacak.
Hı hı.
Bu GitHub'daki repoyu alıp Docker'ın içine koyup oraya deploy etmesi lazım. Orada ben Melis'ten yardım isteyeceğim.
O şey hacker abla mı?
Onu da çekelim yanımıza. O zaten hani her türlü ben destek atarım demişti, bir ara sormuştum.
Abi, Melis abla beni sevmiyor abi ben. Korkuyorum <laughs>
Sevmez mi ya, sen manyak. Yani bunu mesela otomatik deploylarını falan yapacağız. Bir de işte cloud provider bulmamız lazım. Ucuz bir tane. Ya bir yerden bonus alır başlarız. Ben şimdi bir iki yere de e-mail atmayı düşünüyorum. Hani bonus veriyorlar. Olmazsa Hüseyin abinden isteyeceğiz. Oracle Cloud'da bize bir %10 indirim yaparım diyor. Ya dedim. <laughs>
Oha harbi %10 indirim yapabiliyor mu? Ben şaşırdım şu an.
Ya abi şey mesela Google falan 100 bin dolar veriyor. Bir sene kullan diyor. Amazon da aynı şekilde startuplara veriyorlar yani.
Ama şey Hüseyin abi %10
Ya onu geyik yaptı, bilmiyorum onu verebilir mi?
<laughs> çok iyi.
Durum bu. Kubernetes'e falan bak biraz oku. MVC'yi tamam artık anlamışsın. Onu sonra konuşuruz, üstünden geçeriz. Sen şey yap. Kubernetes'e bak biraz. Herhalde Kubernetes cluster'ı kaldırırız. Çünkü birden fazla uygulamamız olacak. Yönetmesi başka türlü zor olur.
Hı hı.
Sonra o GitHub'ları o Kubernetes'e deploy edecek şekilde araya bir otomasyon yapacağız. Oralarda Melis bize söyler şöyle şöyle böyle böyle falan. Oraları da video çekeriz. Yaparız bir şeyler işte. O tarz gideceğiz.
Onun dışında ne yapabiliriz? Şu senin backend şeyini yeni bir repo açalım abi. Bir de onu Prophet'ti, Binance'ti falan temizleyip sadece hani bir tane backend server olacak şekilde
Hı hı.
oraya hani gerektiğinde endpoint'e ekleyebileceğimiz şekilde bir tane repo açalım abi. Onu da yapabilirsin. Gene konuşuruz seninle. Sen arada darla beni yani kafana bir şey takılırsa. Bir de o GitHub'daki o organizasyonu biraz aktif hale getireceğiz. Orada proje yönetimi falan şeyleri de var, sayfaları. Oraları da bir karıştıralım. Yani bu dediğin iş.
Ben o kadar detaylı göremiyorum abi herhalde ya.
Valla Onur yaptım seni ya. Her şeyi görmen lazım. Ya orada işte bu konuştuğumuz şeyleri, issue'ları açarız. En azından not almış oluruz.
Hı hı.
Mesela diğer servislere bağlanacak şekilde şey yapmamız lazım. Ha. Her servisin ortak data yapısı olması lazım. O DTO falan şeylerini oraya bir ara katman olarak koyup altta servis yazan direkt bağlanacak bizim uygulamalara.
Hı.
Anladın mı? Onları yapacağız zamanla. Tamam moruk.
Tamamdır abi. Okey.
O zaman sonlandırıyorum şimdi. Biz seninle devam ederiz konuşmaya. Tamam.
Şey, abone olmayı unutmayın. <laughs>
Abone olun kanala.
Abone ol, like atın.
Gelin böyle toplantılar yapıp beraber bir şeyler geliştirelim arkadaşlar. Sonra da milyon dolar yatırım alınca bölüşeceğiz olayımız.
Sonra direkt kaçış.
<laughs> Sonra <laughs> exit.
<laughs> Sonra direkt şey. Sonra direkt Kıbrıs. <laughs>
Türk startuplarının en büyük sorunu değil mi? Hepsi exit yapmaya çalışıyor.
Evet.
<laughs> Hadi herkese kolay gelsin.
Abi iyi de yapacak bir şey.
Görüşürüz.